Arkadaşlar şimdi sesli aramaların denemesini yapıyoruz. Gördüğünüz üzere hiçbir şekilde katılım göstermiyor. Bu çok kötü bir eş olacağı için şanslıyım. İyi ki sevmiyorum. Senin gibi insanın Allah belasını versin. İlk önce yüz veriyoruz. Sonra da geliyorsun böyle davranışlar yapıyorsun. İlk sen bana yazdın. Yani benim suçum yok. Beni aldatıyorsun şu anda. Senden nefret ediyorum. Senden nefret ediyorum. Seni dava edeceğim. Kesin beni aldatıyor. <laughs> Bakın şuna bakın ya. Zaten Heidi'nin büyük babasına benziyor. O yüzden zaten bu iliş- ilişki yürümeyecekti. Neyse. Bir de yapay zekadan kendini tanıtıyor. Çok kötü insan. Çok kötü. Şunlara bakın. Ama çok güzel. <laughs> Seninle evlenmediğim için mutluyum. Platinmiş bir de götüm.